Arkadaşlar size bir soru. Sizce A yüz bir büyük olduğu için mi ucuz, ucuz olduğu için mi büyük?
Tabii ki büyük olduğu için ucuz. Büyüklüğü sayesinde her yerde. Mesela maç öncesi baktım atıştırmalığım bitmiş. Hemen kalktım bir A yüz bir şubesine gittim. Çerezyamı kaptım geldim.
Tamam işte, kendin söylüyorsun. Ucuz olmasa her yerde nasıl olacak? O yüzden ucuz olduğu için büyük. Mesela gidiyorum ben A yüz bire, sepetimi çerez yağıyla, doy meyve suyunun her çeşidiyle dolduruyorum. Maç uzatmaya da gitse rahat ediyorum.
Arkadaşlar tartışmaya hiç gerek yok. A yüz bir büyük olduğu için ucuz, ucuz olduğu için büyük. Mesela sen evinin yanından istediğin atıştırmalığı kolayca ucuz alabiliyorsan bunu A yüz birin büyüklüğü sayesinde yapabiliyorsun. Sen de sepetine istediğin atıştırmalıkları doldurup maçın sonuna kadar maçın keyfini rahatlıkla çıkartabiliyorsan bunu da A yüz birin ucuzluğu sayesinde yapabiliyorsun. A yüz birin ucuzluğu ve büyüklüğü sayesinde isteyen istediği gibi alışverişini yapıyor. Maçın keyfi A yüz birin yüzde yüz bir arkasında olduğu birbirinden lezzetli ve ucuz atıştırmalıkların keyfiyle çıkıyor. A yüz bir büyük olduğu için ucuz, ucuz olduğu için büyük.